Hepinize merhaba arkadaşlar. Girişimcinin Gözünden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte normal şartlarda e, tanıtım videomuzun hemen ardından e, şu an internet üzerinde özellikle koronavirüs nedeniyle evde kaldığımız şu günlerde e, yayıncıların ücretsiz olarak sizlere yayınladığı, yani hepimize yayınladığı bazı kurslar inceleyecektik. Lakin YouTube'a yeni başladık biliyorsunuz ve YouTube'a başlarken insanlar birçok sorunla karşılaşıyorlar. Biz de bunlar bunlardan bazılarını nasibimize aldık. En önemli sorun her e, YouTube'a başlayan ve her YouTuber'ın sorunudur bu. Ses sorunu, sesi bilgisayara iletme sorunu. Bunun üzerine e, yaklaşık bir bir buçuk saatlik bir çalışma yaptım ve ardından çok güzel bir sonuç elde ettim. Sonucumuz e, bir mikrofon uygulaması ve bu mikrofon uygulaması telefonumuzda optimize bir şekilde çalışmakta. Telefonumuzla nasıl optimize olacak diye sorarsanız şu şekilde: telefonunuza Google Play aracılığıyla bir uygulama indiriyorsunuz. Belki iOS'te de vardır ki biraz sonra sitesinden bakarız. Ee, telefonumuzun mobil mağazasından uygulamayı indiriyorsunuz ve bilgisayardaki bu uygulamayla eşleştiriyorsunuz ve mikrofon sorunu çözüyorsunuz. Gelin hadi buna birebir yaşayarak öğrenelim. Evet arkadaşlar, Google Chrome'u açıyoruz veya tarayıcınızı açıyorsunuz ve Google'a giriyorsunuz. WO Mic yazıyorsunuz. Daha sonra çıkan ilk bölüme tıklıyorsunuz ve burada size işte ücretsiz mikrofon, evet artık her şey elinizde denilen bir bölüm geliyor, karşılıyor size. Burada bir bir anlatıyor. Tabi Chrome kullanırsanız otomatik çeviri de yapar ve şu an çevirebiliriz. Evet, Chrome bunu Türkçe'ye çevirdi ve artık sitemiz Türkçe. Ee, şurada adım adım anlatıyor. Evet, biraz önce bilmiyordum ama şu an gördük. App Store'da mevcutmuş. Yani iOS cihaz, cihazlarınız için de uyumlu bir sistem. Google Play veya App Store'dan indiriyorsunuz uygulamayı. Üzerine bastığınızda otomatik olarak açıyor. Daha sonra istemciyi P C'ye yükle demiş. Yani bilgisayarınızda bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Bir de bunun e, her aygıtın bir sürücüsü olduğu gibi bunda bir aygıt sürücüsü var. Yani bir driver var. Driver'ını indiriyorsunuz. Daha sonra zaten şunlar pek de önemli değil. Ben biraz önce pek de takılmadım o konuya. Direkt aşağı iniyorsunuz ve telefonunuza yapacaklarınızı söylüyor. Dilerseniz U S B yordamıyla, e, tabi bu Android için geçerli, iPhone için sadece kablosuz geçerliymiş. Android için ise e, U S B, Bluetooth, Wi-Fi ve Wi-Fi Direct üzerinden e, ses aktarımını sağlayabilirsiniz. Ben Wi-Fi üzerinden aktardım. Yani hem bilgisayarım ve telefonum aynı Wi-Fi ağı üzerine e, bağlı ve bu ikisi arasında bu şekilde optimizasyonu sağladım.
U S B ile de oluyormuş. Ee, U S B'de de şu şekilde telefonunuzu P C'nize bir U S B kablo aracılığıyla bağlıyorsunuz. Daha sonra telefonunuzun geliştirici seçeneklerine giderek, ayarlar ve geliştirici seçeneklerine giderek U S B hata ayıklamayı etkinleştiriyorsunuz. Daha sonra e, otomatik olarak iki pro-, program birbiriyle optimize hale geliyor. Ama en basiti e, Wi-Fi olduğu için ben Wi-Fi üzerinden direkt size mevzuyu anlatayım. Ee, istemci indiriyorsunuz, yani programımızı indiriyorsunuz. Normal next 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 e, diyerek programımızı bilgisayara kuruyorsunuz. Daha sonra aygıt sürücüsünü yine keza aynı şekilde otomatik olarak belirliyor sisteminizi. Windows yedi, sekiz, e, on hangi bit sürümünde bunlar otomatik olarak belirliyor ve size e, bu olanağı sağlıyor. Daha sonra her şey bittikten sonra telefonunuzda e, telefonunuzu şu an ekranını nasıl aktarırız? Hiçbir fikrim yok. Telefonunuzu aktarıyor. E, telefonunuzdan otomatik olarak açıyorsunuz programı. Çok zor bir şey değil. Yukarıda play butonu var. E, play butonuna bastıktan sonra e, telefon uygulaması içerisinde anlatıyorum bunu. Telefon uygulamanızı açtıktan sonra yukarıda play butonu var. Daha sonra telefonunuz eğer Android beş ve üzeri ise sizden izin isteyecek. İznini verdikten sonra size şunu yönlendirecek. İzni verdikten sonra otomatik olarak diyecek ki işte şu I P adresine şu an ben bağlıyım. I P adresim göründüğü için açmıyoruz şu an e, telefon ekranını. E, sen de git ve bilgisayardaki programa otomatik olarak bunu ata. Siz de buradan connection bölümünden connect'a basıyorsunuz. Burada I P adresini istiyor. Telefonun I P adresini girdikten sonra connect deyince otomatik olarak mikrofon bağlanıyor ve şu an sesim size bu sistem üzerinden geliyor. Ve ben de direkt e, tabi bunu alışılagelmiş şekilde bırakmam. Yavaş yavaş tanıyacağız birbirimizi. E, hemen bir geliştirme yaptım ve telefonuma mikro, mikrofonu olan bir mobil kulaklığımı taktım ve kulaklığı e, daha mobil bir şekilde getirdim. Ve şu an kulaklıktan aldığı sesi bilgisayara otomatik olarak aktarıyor. Evet arkadaşlar, YouTube'a başlarken bu tür sorunlar olabiliyordu. Bu sorunuza bir e, çözüm getirdim. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin de gelmesini istiyorsanız e, aşağıdan videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Özellikle zili açarsanız sevinirim çünkü bildirimler YouTube göndermeyebiliyor. E, bildirimleri açtığınızda otomatik olarak attığım video size bildirim olarak gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. Bol teknolojili günler dilerim.